Günaydın, hayırlı sabahlar. Size çok güzel bir pazar yemeği, tirit ekmeği yapmaya niyetlendim. İnşallah muvaffak olurum. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenme butonuma basarsanız çok memnun olurum. Kardeşime gitmiştim dün Elmadağ'ına. Orada ekşi mayadan yapılmış tirit ekmeğini aldım, getirdim. Güzel kare kare. Biraz sert ama gene de doğranıyor. Çok güzel. Onları doğradım, hazırladım. Ekmeklerim hazır. Bu da dana etim. Dana etini de kuşbaşı olarak doğrayıp düdüklüde güzelce bir kavurup sonra bir su verip suda çok güzel pişireceğiz. Sonra güzel biberlerini yapacağım. Şimdi kare kare bir etimizi doğrayalım. Sırasıyla anlatacağım. Hem kafanız karışmasın hem dikkatiniz buraya yoğunlaşır. Daha güzel anlarsınız. Etimin hem sinirini alıyorum, hem güzel bakıyorum, yağdan temizliyorum. Daha güzel görünümü de olsun. Tabii ki yemekleri yaparken yemek çok ince bir ruhtur. Ruhumu ortaya koyuyorum. Biraz sevgi katıyorum. Hele de eşinizle bir probleminiz varsa etleri daha da güzel kesebilirsiniz. Motive olursunuz. Ona hiç sinirlenmeyin. Kendinizi bu işlere adayın. Daha çok muvaffak olursunuz hayatta. Hem üretirsiniz. Yemek çok güzeldir. Kalbe giden, kadın olsun erkek olsun, kalbe giden ilk yol neredeydi? Mideden geçiyor tabii. Biz neyiz? Yediklerimiz. Yediklerimiz neyse biz de oyuz. Oldu canlarım benim. Böyle yaptıktan sonra etlerimi kare kare güzel kesip, bu kuzu etinden de olur, tavuktan da olur. Tavuk tiridi olarak ismi değişebilir etler. Her çeşit hindi etinden de olur. Et olsun da yenebilecek herhangi bir etten de aynı tiridi yapabiliriz. Yalnız şunu unutmayın. Yemek yaparken sürekli yağını iki çeşit yağ koyarsanız ayrı ayrı o yemek çok lezzetli olur. Mesela bir kaşık bunun içine bir tereyağı, iki kaşık bir zeytinyağı yaparsak tadında daha muvaffak oluruz. Hem tadı lezzetlenir, hem yiyenlerin ağzına hoş bir lezzet kalır. Ne yapıyoruz? Yağları hiç yakmıyoruz. Çünkü kanserojen madde oluyor. Onun için her şeyi kısık ateşte güzel güzel lezzetini vererek kavurup diğer şeylerini, biberini, domatesini yaparken size nasıl yaptığımı da göstereceğim. Şu anda etimi doğramakla meşgulüm.
Canlarım benim, şimdi 2 kaşık zeytinyağı koydum, 2 kaşık tereyağı koydum. Etlerimi güzel orta hararetli bir ateşte kavurmaya bırakacağım. Sonra üzerine kaynar suyumu koyacağız. 20 dakika etimizi pişireceğiz. Hafif bir tuz atacağız. Etimiz pişecek. Diğer iç malzemeyi birazdan ayarlayacağım. Onu da anlatacağım sizlere. Şimdi güzelce biberlerimi küçük küçük doğradım. Hemen 2 diş sarımsağı da içine kıydım. Kapri biber, 2 de kapri biberimi aldım. Şöyle yağda bir çevireceğim onları. Güzelce böyle hani biberin az da olsa bir diriliğini almak istedim. Daha çok lezzeti çıkıyor. Çok az bir kaşık yağda hemen alt üstü yapıyorum. Düdüklümde suyum kaynıyor şu anda. Mesela 1 kilo ete 1,5 litre su koyup hafif sulu olacak ki o kuru ekmeklerimiz güzel güzel suyunda aromalıca ıslanıp lezzetli olsun. Yemekle pişmek, pişirmek hiç önemli değil. Güzel bir besmele çekerek yemeklerimizi yemekle pişerek daha lezzetli hale getirebiliriz. Herkes yemek pişirir, herkes biber doğrar, domates doğrar. Mutlaka her insanın bir yoğurt çalışı olur. Ama onu güzel severek, Allah'ım ne güzel nimetler vermiş ve çok şükür elhamdülillah bizlere de bunları pişirmeyi nasip etti diyerek, şükrederek, her anımızı, her saniyemizi şükürle. Şükrettikçe ne oluyor biliyor musunuz? İnsanın kalbi de huzur buluyor, vücudu da sıhhat buluyor ve günler o kadar güzel geçiyor ki tarif edemem. Ama her şeyden şikayet eder, her şeyden bir böyle bir olumsuzluk, bir doyum noktası olmadan ben hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Yapanları da dinlemek istemiyorum. Sanki yemeğe aşığım ben. Yemek yapmaya, yemek böyle misafirlerime servis yapmaya, aileme, onların beğenilerini almaya bayılıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Sosa başka bir şey katacak mısın?
Sosuma şimdi hafif ölçüde bir kaşık biber Salçası hemen ilave ediyorum. Şu bir kaşık biber salçası elimde yaptığım salçam. Şu gene elimde yaptığım domates salçam. Biraz domates salçasını bir kaşık daha koyalım. Çünkü ailem salçalı yemeğe bayılıyor. Bir de yemek ekmekler zaten beyaz renk ama biz onun içinde, onun üzerinde renkli görünmesi de göze hoş gelir. Defne yaprağımı attım. Etim kaynıyor bir yanda. Suyla birlikte. Sosumu da yaptım.
Birazdan şunları
Şimdi bunları birleştireceğim. Birleştiriş halini de çekelim. Bunları kaynayan tencerenin içine boca yapacağım. Kaynadıktan sonra servis tabağına alıp servise başlayacağım. İnşallah afiyetle hep birlikte yemiş olacağız. Beğeneceksiniz. Defne yapraklarımı sonra içinden alacağım. Çok hafif de biraz birkaç tane karabiber attım. Başka bir baharatlardan kimyon, karabiber, pul biber ne arzu ederseniz. Nasıl aileniz acı seviyorsa acı da atabilirsiniz. Acı biber doğrayabilirsiniz. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Birazdan servis yapacağım. Evet, şu anda son aşama ve servise hazır tiridim. Ne yapmıştık? Eti iyice kavurduk. Sonra çok az hafif yağda biberini, kapya biberi, domatesini öldürdük. 2-3 diş de sarımsak hemen böyle rendeledim. Ve şu anda etlerimizi koyuyoruz. Ekmeğimizle buluşturuyoruz. Aslında önce suyu. Önce ekmekler güzel bir şekilde ne yapacak? İçine alacak. Şöyle ne yapıyoruz? Sonra defne yapraklarını hafifçe buraya alıyoruz.
Görünümü, tadı, hepsi aroması içime biriksin diye. Yiyenlerin hepsine afiyet olsun. İnşallah denersiniz. Beğenme butonuma basarsanız çok memnun olurum. İnşallah devamı gelecek bu videolarımın. Abone olursanız çok memnun olurum. Daha çok çeşit sizlerle paylaşırım. Ve hiç çekinmeden mutfağa girerek güzel ve huzur bulacağınız yemek tarifleriyle buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.